Trabzonx Özgür Haberciliğin siz değerli takipçileri. Bugün on altı Aralık Salı. Hafta sonu yapılan büyük derbi sonrası ilk buluşmamız. O yüzden isterseniz önce derbi başlıklarımızı tarayarak bugüne kadar haber manşetlerimize birlikte göz atalım. Buyurun başlıyoruz. Müthiş derbide kazanan çıkmadı diyor ve ayın golü Ernest Muçi'den. Trabzonspor'da Ernest Muçi'nin Trendyol Süper Lig Mehmet Ali Yılmaz sezonunun on dördüncü haftasında Tümosan Konyaspor'a attığı gol Türkiye Futbol Federasyonu'nun resmi Süper Lig hesabı tarafından yapılan oylamada Kasım ayının golü seçildi. Muçi'ye Beşiktaş karşılaşması öncesi ödülünü Genel Sekreter Sami Karaman verdi diyor haberimiz. Ve Trabzonspor Sarıyer Kola ile sözleşme imzalamış değerli izleyenler. Trabzonspor'un forma şort arkası sponsoru içeceklerin her yaş grubundan tüketiciyle buluşturma hedefiyle faaliyetlerini sürdüren yüzde yüz yerli sermaye ile kurulmuş Oğuz İçecek Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin değerli markası Sarıyer Kola oldu. Evet, müsabakanın ardından Bordo Mavilerin Başkan Yardımcısı Taner Fikret Saral, Beşiktaş karşılaşmasının ardından açıklamalarda bulunmuş. Saral, Beşiktaş As Başkanı Murat Kılıç'ın açıklamalarına sert tepki göstermiş. E, açıklamayı web sitemizden kolaylıkla ulaşabilirsiniz değerli izleyenler ve biz sıradaki haberimizle devam edelim. Dünün sis perdesini araladığımızda, evet, sis perdesi bugün de gerçekten e, açtı ağzını yumdu gözünü diyebiliriz. Sis perdesinin haberlerine baktığımızda Akyazı'da rekor kırıldı. Trafik keşmekeşi biliyorsunuz maç sonrası. Zorluoğlu bakan mı oluyor? Vatandaşın can güvenliği yok. Başkan Genç'e teşekkür başlıklarını taşıyor. İlk olarak edindiğimiz bilgiye göre diyor sis perdesi haberimiz. E, dün akşam seyirci rekoru kırıldı diyor dünkü haberinde. kırk bir nokta yüz otuz bir kapasiteli stadın tamamı doldu. Misafir tribüne Beşiktaş taraftarları alınmayınca oraya da Trabzonspor taraftarı alındı. Dün akşam Papara Park full çekti. Açıldığı günden itibaren en fazla taraftar sayısıyla izlenen maç olarak kayıtlara geçmiş. Tabii ki trafik keşmekeşi de ayrı bir sorun. Evet, Ankara'dan edindiğimiz bilgiye diye bilgiye göre diyor kulis haberimiz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabinede bazı değişikliklere gitmesi bekleniyor. Birçok bakanın görevden alınarak yerlerine yeni isimlerin de atanması bekleniyormuş değerli izleyenler. Trabzon'un Yomra ilçesinin Özdil Mahallesi Yavuz Selim Mahallesi'nde bir beton firması tarafından yeniden gündeme getirilen taş ocağı girişimi mahalle halkının tepkisine neden oldu. Ve bir başlıkta Başkan Genç'e teşekkür başlığını taşıyor haberimiz. Trabzon Büyükşehir Belediyesi Of ilçesine modern pazar alanı ve doksan dört araçlık otopark kazandırıyor. Projenin tamamlanmasıyla Of'un sosyal ve ekonomik yaşamının güçlenmesi hedefleniyor diyor kulis, dünkü kulis haberlerimiz. Büyükşehir sporcularından büyük başarı. Manşetimizin içeriği şu: Trabzon Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü sporcuları Gaziantep'teki Büyük Bayanlar Türkiye Güreş Şampiyonası'ndan madalyalarla döndü. Beyza Nur Akkuş Türkiye şampiyonu olurken Aylin Avcı üçüncü sırada yer aldı diyor. Sporcularımızı biz de içtenlikle tebrik ediyoruz.
C H P Ortahisar Hukuk İşleri Komisyonu oluşturuldu. C H P e, Ortahisar İlçe Başkanlığı örgütlenme ve kurumsal yapısını güçlendirmeye yönelik çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. İlçe Başkanı Haluk Batmaz bu kapsamda parti bünyesinde Hukuk İşleri Komisyonu oluşturulduğunu açıklamış. Ortahisar Belediyesi'nden Afet İşleri Müdürlüğü kuruldu. Ortahisar Belediyesi bünyesinde afet farkındalığının artırılması, risk analizlerinin yapılması ve ilçenin afet yönetimi kapasitesinin güçlendirilmesi için Afet İşleri ve Risk Yönetimi Müdürlüğü kuruldu. Yeni müdürlüğe Yakup Nezir atandı diyor haber içeriği. Ve tutuklanan doktorla ilgili Cumhuriyet Başsavcılığından flash açıklama. Katü Farabi Hastanesi'nden bir profesörün hastasından usulsüz şekilde fazla ücret talep ettiği iddiası üzerine başlatılan soruşturmada kadın doğum uzmanı C K irtikap suçundan tutuklanmıştı. Konuyla ilgili Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığından açıklama geldi. Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'nde doktor olarak görev yapan C K hakkındaki irtikap iddialarına ilişkin yapılan şikayet neticesinde Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığınca şüpheli hakkında yürütülen soruşturma kapsamında dinlenen tanıklar ve toplanan deliller değerlendirilerek gözaltına alınmıştır. Trabzon'un kültür ve sanat şehri özelliğini canlandırmak için birbirinden yeni etkinlikler düzenleyen Ortahisar Belediyesi, Bizim Temel Karikatür Yarışması ile çizerleri buluşturacak. Bizim Temel temasıyla bölgenin zengin kültürü, karakteristik özellikleri ve yaşam tarzının konu edileceği yarışmada ilk üçe girenlere para ödülü verilecekmiş. Büyükşehir on binlerce turiste yardımcı oldu diyor bir diğer manşetimiz. Haber içeriğimize göre Trabzon Büyükşehir Belediyesi hayata geçirdiği turizm zabıta ofisleriyle kente, kente gelen yerli ve yabancı turistlere rehberlik ederek turizme katkı sunmaya devam ediyor. Meydan, Ganita ve Uzungöl'de hizmet eden zabıta ofislerinden bu, bugüne kadar yirmi üç bin seksen altı turist faydalandı diyor haberimiz. Ve Karadeniz Havzası için sürdürülebilir kalkınma buluşması. Interreg Next Karadeniz Havzası programı kapsamında finanse edilen ve KATÜ Teknoloji Transferi Uygulama Araştırma Merkezi liderliğinde Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan, Romanya'dan e, bazı kurumların ortaklığıyla yürütülen Karadeniz Havzası için Ulusötesi Teknoloji Transfer Ağı e, projenin bir faaliyeti olarak KATÜ Profesör Doktor Osman Turan Kültür ve Kongre Merkezi'nde üç gün boyunca gerçekleştirilen Büyük Karadeniz Forumu sona erdi. Bir diğer haberimizde ise Trabzon'un Araklı ilçesinde denizden dağlara Trabzon Gastro Araklı Yerel Lezzetler etkinliği düzenlendi diyor. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'ndan yapılan açıklamaya göre ilçedeki bir kafede gerçekleştirilen programa Vali Aziz Yıldırım, Araklı Belediye Başkanı Hüseyin Avni Coşkun, Coşkun Çebi ve e, Oda Başkanı Erkut Çelebi davetli, davetli olarak katılmıştır. Evet, bir trafik kazası haberimiz var. Trabzon'un Ortahisar ilçesinde yedi aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında iki kişi yaralanmış değerli izleyenler. Ve Büyükşehir'den Of'a modern pazar yeri ve otopark diyor.
Daha önce bahsettiğimiz gibi Of'un sosyal ve ekonomik yaşamının güçlenmesi hedefleniyor Büyükşehir'in başlatmış olduğu bu çalışma neticesinde. Ve Büyükşehir ampute zirve yürüyüşünü sürdürüyor diyor bir diğer başlık. Deplasmanda Depraş Enerji Ampute Futbol Takımı ile karşılaşan Trabzon Büyükşehir Belediyesi Ampute Futbol Takımı rakibini iki bir yenerek zirveye yerleşti. Hmm, balıkçılıkla ilgili bir haberimiz. Trabzon'daki balıkçı tezgahlarında hamsi ve istavritin kilogramı yüz liradan satışa sunuluyormuş değerli izleyenlerimiz. Ortahisar ilçesinin Moloz mevkiinde balıkçı tezgahlarında hamsi, istavrit, uskumru, somon, çipura, tirsi, levrek ve barbun gibi balık türleri yer alıyor. Hamsi ve istavritin kilogramı yüz, barbun üç yüz elli, somon üç yüz, çipura beş yüz ve levrek beş yüz elli liradan satışa sunuluyor. Köşe yazarlarımızdan sevgili Altuğ Atalay, Trabzonspor ne oynamalı adlı köşesiyle siz değerli okuyucularımızla buluşuyor. Sevgili Sinan Kutay, kıpırtı, kıpırtıların rüzgara dönüşmesi imkansız değil demiş köşesinde. Ve Hüseyin Terzi, mücadele güzel, skor kötü. Hasan Bahadır, Fatih Tekke, Trabzonspor'un kaderini değiştirebilecek stratejik diye bir başlığı var. Ve Soner Boz, gerçek taraftarlık bu diye bir köşesine yazısını paylaşmış. Sevgili Sinan Kutay'ın köşesinden küçük bir cümleyle ben e, gündemdeki haberlerimize devam edeceğim. Kıpırtıların rüzgara dönüşmesi çok da imkansız değil demiş Birleşmiş Milletler halklarından bahsederken. E, dönelim en son gelen haberlerimize. Web sitemize en son yüklenen haberlerimizde mobil atık aracıyla atıklar kaynağında teslim alınacak manşetimiz. Haber içeriğimiz önemli. Sürdürülebilir Sürdürülebilir çevre yönetimi ve geri dönüşüm materyallerinin ekonomiye kazandırılması için birçok projeye imza atan Ortahisar Belediyesi mobil atık aracını devreye, devreye koymuş. İşletmeler kaynağında ayrıştırdıkları atıkları belirlenen günlerde mobil atık aracına teslim edebilecek. Ortahisar Belediyesi bünyesinde kattığı mobil sıfır atık aracı ile işletmelerde geri dönüşüm seferberliği başlattı. Ve diyor ki mesaj, atıklarınızı ayrıştırın ve bize ulaştırın. Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Kaya, buna daha önce de yer vermiştik haberlerimizde değerli izleyenler, kendi mezun olduğu Yeşilbük Köyü İlkokulu'nu yeniden eğitime açmak için harekete geçti. Yeşilbük'te köy halkı ile bir araya gelerek okulda temizlik çalışması yapan Başkan Kaya, Ortahisar sınırları içerisindeki tüm köy okullarının hizmete açılması için çağrıda bulundu diyor haberimiz. Ve bir haberde Büyükşehir'den Vakfıkebir'e dev yatırım diyor. Trabzon Büyükşehir Belediyesi tarafından Vakfıkebir ilçesinde hayata geçirilecek kapalı pazar yeri, otopark ve çevre düzenlemesi projesinin temeli Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç'in katıldığı törenle atıldı. Yaklaşık iki yüz milyon T L bedelle hayata geçirilecek proje kapsamında ilçeye doksan beş araçlık kapalı otopark, dört yüz elli tezgahlık modern pazar alanı, ticari birimler ve kent parkı kazandırılacak.
Sürmene Deniz Bilimleri Fakültesi'nde yeni simülatörler hizmette. Karadeniz Teknik Üniversitesi Sürmene Deniz Bilimleri Fakültesi Muammer Dereli yerleşkesinde kurulan Gemi Makine Dairesi ve Sıvı Yük Eleçleme simülatör, simülatörleri düzenlenen hizmet, e, törenle hizmete açılmış değerli izleyenler. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yüksek İstişare Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Başkan Erkut Çelebi, Yönetim Kurulu üyesi Sayım Adanur ve Yüksek İstişare Kurulu üyelerinin katıldığı toplantıda yapılan sunumda odanın faaliyetleri, yapılan çalışmalar ve yürütülen projeler konusunda bilgilendirmeler yapılmış. Evet, bir başka başlık, Trabzon'da dev operasyon, on altı firari hükümlü yakalandı diyor. Haberimizin devamına web sitemizden ulaşabilirsiniz. Trabzon'un Yomra ilçesine bağlı Özdil Mahallesi Yavuz Selim bölgesinde yapılması planlanan maden taş ocağı çalışmalarına mahalle halkı tepki gösterdi. Özdil sakinleri çalışma alanına giderek eylem yaptı ve projeye karşı olduklarını net bir dille ifade etti. Tabii halkın taleplerini dikkate almakta fayda var, kendi yorumum. Edinilen bilgiye göre söz konusu alanın ruhsat sahası içerisinde yer aldığı, orman içerisinden yol açılmasına yönelik talebin Ankara'dan onaylandığı ve Orman Şefliği tarafından güzergahın belirlendiği öğrenildi. Hukuki anlamda herhangi bir sorun olmadığı belirtilse de mahalle halkı uygulamanın doğaya ve yaşam alanlarına ciddi zararlar vereceğini savunuyor. Gelelim Trabzonspor haberlerimize, son Trabzonspor haberlerimize. Ziraat Türkiye Kupası birinci hafta maçında Corendon Alanyaspor ile oynayacağı maçın biletleri satışa çıkmış değerli izleyenler. on yedi Aralık Çarşamba günü saat yirmi otuzda Papara Park'ta oynatacak, oynanacak karşılaşmanın biletleri ile ilgili detaylara, fiyatı ile ilgili detaylara web sitemizden ulaşabilirsiniz. Ve diyor ki bir diğer başlık, Ernest Muçi alev aldı. Trabzonspor'un Arnavut futbolcusu Ernest, Ernest Muçi, Trendyol Süper Lig'de çıktığı son dört maçta altı gol kaydederek seriye devam etti. Üst üste dört karşılaşmada gol sevinci yaşayan başarılı futbolcu yeni bir rekora da imza attı. Özellikle son haftalarda yakaladığı başarılı grafikle öne çıkan Muçi son altı haftada kaydettiği altı golle şimdiden Süper Lig'deki en golcü sezonuna ulaştı. Ee, bakalım sis perdesinde ne haberlerimiz var. Evet, bugün sis perdesi dediğimiz gibi, belirttiğimiz gibi açtı ağzını yumdu gözünü. Diyor ki ilk haber, Trabzonspor Beşiktaş derbisi sonrası maçtan çıkan taraftarlar bölgede trafiği kilitledi. Stadyumdan ayrılan binlerce araç nedeniyle Beşirli ve Akçaabat güzergahlarında trafik sıkıştı, uzun kuyruklar oluştu. Maç keyfi bir anda çileye dönüştü. Yoğunluk üzerinden şehrin ulaşımındaki plansızlık eleştiri konusu oldu. Maça giriş esnasında emniyet ekiplerinin otopark dolu olduğu için V I P girişine kapatması tepkileri iyice artırdı. Birçok protokol üyesi de mağdur oldu. Durum ortadayken şehir hastanesi tamamlandığında neler olacağını bir de siz düşünün diyor kulis haberimiz.
Bir diğer başlık, doktorluk mu başkanlık mı? Trabzon'un Araklı ilçesi çöp tesisi başta olmak üzere birçok sorun ile imtihan olurken Araklı Belediye Başkanı Doktor Hüseyin Avni Coşkun Çebi ise ilginç açıklamaları ile kamuoyunda şaşkınlığa neden olurken tepki de çekiyor. Geçen hafta Büyükşehir Belediye Meclisi'nde kadın erkek ilişkilerinde şiddet olayları ile ilgili çok tartışılacak açıklamalar yapan ve kadınların tepkisini çeken Çebi bir yerel gazeteye verdiği demeç ile yine şaşırttı. Asıl mesleği doktorluk olan Çebi belli ki belediye başkanı olduğunu unutmuş. Asıl mesleği doktor, doktorluğa özlem duymuş diyor kulis haberimiz. Bak'tan Tuna'ya ziyaret diyor bir diğer kulis başlığı. C H P Trabzon İl Başkanı Mustafa Bak, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği yani kısa adıyla TÜRSAB Doğu Karadeniz Bölge Başkanı Mehmet Ali Tuna'yı ziyaret ederek kendisine hayırlı olsun dileklerini iletmiştir. Ve Akçaabat'a gidiyoruz. Trabzon'un Akçaabat ilçesinde hem otopark sorunu var, bir de bunlar yetmezmiş gibi çalışmalardan dolayı kazılan yolların aylardır kapatılmaması hem vatandaşları hem de esnafı mağdur ediyor diyor kulis haberimiz. Özellikle turizm bölgesi Akçaabat'ın en önemli mahallesi tarihi Orta Mahalle'de yollar tam bir rezalet diyor kulis haberimiz. Ve son bir haber, Vakfıkebir Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Kadem Sağlam, İlçedeki esnafın mevcut durumunun halinin içler acısı olduğunu dile getirmiştir. Kendisi artan maliyetlerin esnaf üzerindeki etkisine değinen Sağlam, her sektörün bu durumdan farklı şekillerde etkilendiğini de ifade etmiştir. Değerli izleyenlerimiz, bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Esen kalın.